Farklı birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Malatya'mızın asırlara dayanan köklü üretim ve ticaret kültürünün verdiği inançla çıktık yola. Göreve geldiğimiz 2018 yılından bu yana geçmişten aldığımız ilham ve geleceğe dönük vizyonumuzla şehrimiz sanayisi ve ticareti için yeni ufuklar açmayı hedefliyoruz. 97 yıllık oda tarihimizde yeni bir dönemin kapılarını aralarken gelecek hedeflerimize ulaşma yolunda en büyük gücümüzü sayıları 9000'e yaklaşan üyelerimizden alıyoruz. 100. yılını kutlamaya yaklaşan odamızın şehrimiz sanayisi ve ticareti üzerindeki sorumluluklarını biliyor, bu bilinç ve çalışmalarımızı büyük bir özveriyle sürdürüyoruz. Bu önemli görevi devraldığımız 2 yıllık süreç içerisinde bilgilendirme, eğitim ve sorunların istişaresi amacıyla 120'yi aşan toplantı, konferans, seminer ve eğitim çalışmaları düzenledik. Odamıza davet ettiğimiz bakanlarımızı üyelerimizle bir araya getirdik. Malatya sanayisinin ve ticaretinin daha da gelişmesi için hazırladığımız projeleri ve üyelerimizin karşılaştığı sorunları bakanlarımıza sunduk. Son 2 yılda takdir toplayan bir büyüme içerisine giren Malatya sanayisini bölgesinde üretim ve ihracat üssü konumuna getirmek için güçlü adımlarla ilerliyoruz. Sanayimize nitelikli yatırımları çekmek ve daha fazla istihdam alanı oluşturmak için Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği, İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçılar Birliği, Türkiye Triko Sanayicileri Derneği gibi birçok meslek birliğinden heyetleri ilimize davet ederek Malatya sanayisinin yatırım avantajlarını anlattık. Yapmış olduğumuz bu çalışmalar neticesinde farklı illerden birçok iş insanı Malatya'ya yatırım yapma kararı aldı. Hedefimiz sanayi parsellerimizi en doğru şekilde değerlendirerek nitelikli yatırımların ve daha fazla istihdamın önünü açmak. Bu kapsamda göreve geldiğimiz günden bu yana gerçekleştirdiğimiz 26 yer tahsisiyle 8500 kişilik istihdam alanı oluşturduk. İlk etapta faaliyete geçen bu fabrikalarda yaklaşık 3000 hemşerimiz istihdam edilirken, inşası süren ve çok yakın zamanda faaliyete geçecek fabrikalarla yaklaşık 6000 hemşerimiz daha iş sahibi olacak.
32 yıllık tarihinde 22 bin kişinin istihdam edilebildiği organize sanayi bölgemiz için hedefimiz 4 yılda en az 15 bin hemşerimizi istihdam ederek 32 yılda yapılanı 4 yıllık görev süremize sığdırmak. Malatya sanayisinin mevcut durumunu yenilikçi çalışmalarımızla geliştirirken, ticaretle uğraşan iş insanlarımız için de birçok proje üzerinde çalışıyoruz. İhracat yapan firmalarımızın bu alanda ilerleyebilmesi, ihracat yapmayan firmalarımızın da ihracata başlaması adına İhracat Destek Ofisi'ni üyelerimizin hizmetine sunduk. 2 yılda birçok bankanın üst düzey yöneticilerini odamızda ağırladık. Taleplerimizi doğrudan ilettiğimiz bu görüşmeler sonucunda üyelerimizin kredilere daha rahat ulaşabilmesinin önünü açtık. Bu kapsamda yapmış olduğumuz çalışmalarla Vakıflar Bankası Bölge Müdürlüğü'nün Malatya'da kurulmasına ön ayak olduk. Kırgızistan, Kazakistan, Japonya gibi birçok ülkenin büyükelçilerini ve ticaret ateşelerini odamızda ağırladık. Malatya sanayisinin yatırım fırsatlarını anlatarak yabancı iş insanlarının Malatya'ya yatırım yapmalarını ve Malatya'yla ülkeleri arasında iş bağı kurulmasına öncülük yapmalarını istedik. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı oda ve borsaların kalite standartlarının artmasını sağlayan akreditasyon sistemine yaklaşımımız en üst seviyede oldu. 13 yıldır C kategorisinde olan odamızın yaklaşık bir yıl gibi kısa bir sürede yapılan yoğun çalışma ve denetimler sonrasında B kategorisine yükselmesini sağladık. Hedefimiz A sınıfına yükselmek ve 5 yıldızlı oda statüsüne kavuşmaktır. Uzun yıllardır kopuk bir durumda olan sanayi üniversite bağını güçlendirmek adına ilimizde bulunan iki üniversiteyle işbirliği protokolleri imzaladık. İnönü Üniversitesi ile imzaladığımız eğitim işbirliği protokolüyle OSB Meslek Yüksekokulu'nda eğitim gören öğrencilerin stajlarını sanayimizde bulunan fabrikalarda yapmalarının önünü açtık. Malatya Turgut Özal Üniversitesi ile yaptığımız Ar-Ge ve İnovasyon İşbirliği protokolüyle sanayi kuruluşlarımızın dijitalleşmesini, teknolojik gelişmelerini tamamlamasını, verimliliğini arttırıp dünyayla rekabet edebilecek pozisyona gelmesini hedefliyoruz.
Üretim ve ticaretin en büyük gider kalemlerinden biri olan enerji maliyeti konusunda önemli bir çalışmaya imza attık. Elektrik tedarikçileriyle yaptığımız pazarlık görüşmeleri sonucunda üyelerimiz için en uygun elektrik fiyatı veren Aras Elektrik Dağıtım AŞ ile elektrik enerji tedariği protokolü imzaladık. Bu sayede aboneliğini Aras Elektrik AŞ'ye taşıyan üyelerimizin %19 oranında büyük bir indirim elde etmesini sağladık. Üreticimizin alın terine sahip çıkmak ve kayısımızın hak ettiği değeri görmesini sağlamak için ciddi çalışmalar yürütüyor. Avrupa Birliği coğrafi işaret belgesi olan kayısımızdaki etiket oyunlarına müsaade etmiyoruz. Bu kapsamda farklı illerde yetiştirilen ürünlerin Malatya kayısısı adıyla satışa sunulmasının önüne geçmek için 81 il valiliklerine, belediye başkanlıklarına, oda ve borsalarına yazılar gönderdik. Malatya'mızın yöresel ürünlerini ve geleneksel tadlarını birer marka haline getirmek için çalışıyoruz. Şehrimiz mutfağının en iyi bilinen lezzetlerinden kağıt kebabı ve Malatya peyniri için marka tescil sürecini başlattık. Malatya'mıza özgü tadları tescillendirerek mutfak kültürümüzü daha fazla tanıtmayı, gastronomi turizminin önünü açmayı ve şehrimize katma değerli ürünler kazandırmayı hedefliyoruz. Üniversite, meslek lisesi mezunu olup iş bulamayan veya herhangi bir iş tecrübesi bulunmayan gençlerimize umut olacak İşgem Mesleki Eğitimle Büyüyor projesiyle gençlerimize iş garantili eğitim olanağı sunacak ve 3 ila 6 ay gibi kısa sürede iş bulma fırsatı sağlayacağız. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası olarak hazırlayıp Fırat Kalkınma Ajansı'na sunduğumuz ve bütçesi bakanlık tarafından onaylanan 13 milyon TL bedelli proje için 9 milyon TL hibe desteği almaya hak kazandık. Projemizle üretimin kalbi konumundaki organize sanayi bölgemizde sanayimiz ve hizmet sektörü için nitelikli gençler yetiştirip organize sanayi bölgemizde ihtiyaç duyulan iş alanlarında istihdam etmeyi ve profesyonel personelle bölgemizdeki diğer sanayi bölgeleri karşısında rekabetçi bir konuma gelmeyi hedefliyoruz. Yönetiminde ve iştirakleri arasında yer aldığımız Malatya Teknokent'e yenilenebilir enerji çalışmaları kapsamında güneş enerji santrali kazandırıyoruz.
Geçtiğimiz yıl şehrimize gelen Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Teknokent ziyaretimiz esnasında planladığımız GES projemiz hakkında bilgi verip desteklerini talep etmiştik. Takibini yaptığımız projemiz onaylandı ve ihale süreci tamamlandı. 7 milyon TL bütçeli 640 kW enerji üretim kapasitesi olan tesisin kurulumu yakın zamanda başlayacak. İhtiyacının fazlası olan enerjiyi satacak olan Teknokent böylelikle ciddi bir gelir elde edecek. 24 Ocak 2020 tarihinde yaşadığımız merkez üssü Elazığ olan deprem, şehrimizde de can ve mal kayıpları yaşanmasına neden oldu. Depremin meydana geldiği geceden itibaren hemşerilerimizin yaralarını sarmak amacıyla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile koordine olarak yardım tırlarının hazırlanmasını sağladık. Ertesi günün ilk ışıklarıyla birlikte deprem bölgesine doğru yola çıkan yardım tırlarının sayısı birkaç gün içinde 140 gibi ciddi bir rakama ulaştı. Malatya'nın en büyük sivil toplum kuruluşu olmanın verdiği sorumluluğu yerine getirmiş olmanın gururunu yaşıyoruz. Depremle birlikte üyelerimizin yaşadığı ekonomik sıkıntıları giderebilmek adına yaptığımız çalışmaların en önemlisi şüphesiz kredi destek paketleri oldu. Depremin ardından bölgemizi ziyaret eden bakanlara ve KOSGEB Başkanı'na üyelerimizin yaşadığı sorunları detaylı bir şekilde ilettik. Sürecin devamında yaptığımız girişimlerle yaklaşık 4500 üyemiz 100 bin liraya kadar kredi imkanına erişerek deprem ve pandemi sürecinin yarattığı ekonomik olumsuzluklar karşısında önemli bir finansman desteğine ulaşmış oldu. Üyelerimizin pandemi sürecinin başladığı günden itibaren finansmana ulaşmada büyük sıkıntı yaşadıklarını, özellikle cirosu küçük işletmelerimizin kaynak bulmakta yaşadıkları zorlukları yakından takip ettik. Üyelerimize bu zor süreçte destek olmak ve çarklarını döndürebilmelerini sağlamak için Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği aracılığıyla hayata geçirdiğimiz Nefes Kredisi, iş dünyamızın yaralarını sarması noktasında ciddi destek sağladı. Yıllık %7,5 gibi düşük faizle sunulan Nefes Kredisi, üyelerimize içinde bulunduğumuz bu zor dönemde önemli bir katkı sundu. Üyelerimize daha kaliteli ve hızlı hizmet vermek adına odamızı dijital oda statüsüne kavuşturduk. Üyelerimizin odamıza gelmeden oda kayıt, faaliyet ve ihale durum belgesi gibi birçok evrağı web sitemiz üzerinden almalarına imkan sağladık. Özellikle pandemi döneminde üyelerimize yaptığımız online mesafede kalma çağrısı ciddi karşılık buldu. Birçok hizmeti web sitemiz üzerinden kolay ve hızlı bir şekilde alan üyelerimize salgın süresince kesintisiz hizmet vermeyi sürdürüyoruz. Malatya İl Hıfzıssıhha Kurulunca alınan kararlar kapsamında İnönü, Kışla ve Akpınar caddelerinin bir bölümü araç trafiğine kapatılmıştı. Normalleşme sürecinde caddelerin trafiğe açılmaması sonrası yaptığımız resmi girişimlerde uygulamanın salgının seyrine olumlu bir katkı sunmadığını ve esnafımıza zarar verdiğini ifade ettik. Bu konudaki ısrarlı girişimlerimiz sonuç verdi ve caddeler araç trafiğine açıldı. Malatya ile birlikte bölgemizdeki birçok ilin geçiş güzergahı olan organize sanayi bölgemize ulaşımda da kilit rol oynayan Beylerderesi Viyadüğü'ne alternatif yolun bulunmaması ilimizin önemli sorunları arasında yer alıyor. Viyadükte yaşanan kazalar her gün yüzlerce aracın giriş çıkış yaptığı OSB'mizde trafik akışı kesilmesine, üretimin sekteye uğramasına ve dolayısıyla ekonomik kayıplar yaşanmasına yol açıyor. Yaptığımız çalışmalar ve basın açıklamaları neticesinde bu önemli konuyu şehrin gündemine taşıdık. 30 Eylül 2020 tarihinde Malatya'ya gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'na sorunun ciddiyetini arz ederek çözüm beklentimizi ilettik. Malatya sanayisine yapılan yatırımların desteklendiği 6. bölge teşviklerinin devamı için önemli adımlar attık. Teşviklerin sona erdiğine dair 21 Ağustos 2020 tarihli resmi gazetede yayınlanan kararın tüm detaylarını, ekleri ve atıfta bulunulan maddelerini inceleyerek yeni yasanın ilimize olumsuz etkilerini ortaya koyan bir dosya hazırladık. Dosyayı başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere ilgili bakanlıklara, Malatya milletvekillerinin tamamına ve çatı kuruluşumuz olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne gönderdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrılarımıza kulak vermesiyle 6 Ekim 2020 tarihli resmi gazetede yayımlanan kararla 6. bölge teşvikleri bir yıl daha uzatıldı. Bu sürenin daha da uzatılması için girişimlerimiz devam ediyor. Uzun yıllardır Şahlıhan Deresi başta olmak üzere ciddi çevre kirliliğine yol açan 30 yıllık arıtma tesisi sorunu tarih oluyor. Göreve geldiğimiz günden bu yana üzerinde hassasiyetle durduğumuz arıtma tesisi projemizde ciddi bir mesafe kat ettik. Yaklaşık 250 milyon TL'lik Malatya 1. OSB arıtma tesisi projemizin yapım ihalesi tamamlanarak ihaleyi kazanan firmayla sözleşme imzalandı. 24 ay sonunda faaliyete geçmesini hedeflediğimiz tesis, günlük 80 bin metreküp kapasiteyle uzun yıllar sanayimizin arıtma yükünü taşıyacak ve gelecek 50 yıl sanayi kaynaklı çevre kirliliğinin önüne geçecek. Tamamlandığında Türkiye'nin en büyük ve teknolojik arıtma tesislerinden birisi olacak yeni tesis, arıtma kapasitesi yeterli olmadığı için OSB'mizde yer tahsisi yapamadığımız büyük sanayi kollarının faaliyete geçmesini sağlayarak şehrimiz ekonomisine, üretimine ve istihdam oranlarına doğrudan katkıda bulunacak. Şehrimiz, ülkemiz ve insanımız için çalışmayı sürdürüyor. Yüksek istihdam, ihracat ve kalkınma hedeflerimize sağlam adımlarla yürüyoruz. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası. Değişim sürüyor.